Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde maddenin halleriyle ilgili beşinci videodayız. Gazlarla ilgili ikinci videoyla konu anlatımımıza devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde gazlara giriş yapmıştık. Gazlarla ilgili ilk videoyu izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlardan ve açıklama kısmındaki linkten birinci videoya ulaşabilirler. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda en son basınçtan bahsetmiştik. Açık hava basıncından bahsetmiştik. Şimdi hacimle devam ediyoruz. Hacim bir cismin boşlukta kapladığı yer miktarıdır. Elimizde bir X maddesi olsun. Bu maddenin hacmi kapladığı alandır arkadaşlar. Yani bir maddenin kapladığı alan olarak hacim tanımlanır. Katılar ve sıvıların belirli ve sabit bir hacmi vardır. Gazların ise yoktur. Burada büyük ihtimal karıştıracağınız şey şu. Tekrar ediyorum. Katılar ve sıvıların belirli ve sabit bir hacmi var. Şekli değil arkadaşlar. Bakın şekille hacimi karıştırıyorsunuz bazen. Şekille hacim aynı şey değil. Hemen aklına bir şey gelsin. Ee, ne bileyim böyle hemen bir suyu düşün, bir taş düşün. Hemen bir örnek düşün. O zaman bunları daha rahat bir şekilde yaparsın ve karıştırmazsın. Katıların ve sıvıların belli ve sabit bir hacmi var. Fakat gazların belirli ve sabit bir hacmi yoktur. Peki eğer gazın hacmi belli bir şey yoksa biz bunu nasıl ölçeceğiz? Bunu ölçmek için bir yöntemimiz var. Nedir bu? Elimizde bir kap olsun. Burada bir kap görüyorsunuz. Bunun işte bir vanası var burada. Ne yapabiliyorsun? Sen buna gaz doldurdun. Gaz doldurdun ve ağzını kapattın. Gazlar bulundukları kabın hacmini tamamen doldurur arkadaşlar. Bulundukları kabın hacmini tamamen doldurur veya işte balonsa neyse o. Demek ki kabın hacmini biz eğer ölçersek, yani bu kap atıyorum üç V hacmindeyse biz gazın hacmini de hesaplamış oluyoruz direkt. Çünkü kabın içini tamamen dolduruyor. Şöyle bir şey yok. Biz buradan gazları gönderdik. Gazların hepsi tanecikleri, gaz tanecikleri böyle buraya doğru yığılırlar. Burası boş kalır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gaz tanecikleri birbirine uzak duruyorlar zaten ve kabın her tarafına yayılıyorlar. Serbest hareket edebiliyorlardı. Ve ne yapıyorlar? İşte çeperlere baskı uyguluyorlar. Basınç oluyor. Kuvvet uyguluyorlar. Basınç oluyor. Bunları bahsetmiştik zaten. Demek ki biz kabın hacmini eğer ölçersek bu içerisindeki gazın hacmini de ne yapmış oluyoruz? Hesaplamış oluyoruz. Biz gazlarla ilgili hesaplamalarda arkadaşlar hacim birimi olarak litreyi kullanıyoruz. bir litre bin mililitredir. bir litre bir desimetre küptür. Bunlar da bilinmesi gereken şeylerden. Bazen işte hesaplamalarda bu değişmeleri, dönüşümleri kullanmamız gerekiyor. Sıcaklık, şimdi ne yaptık? Basınçtan bahsettik, hacimden bahsettik. Sıra sıcaklıkta. Genellikle Celsius ölçeğine göre hazırlanmış olan termometrelerle ölçülür. İşte diyoruz ki hava yirmi beş derece.
diyoruz. Ama bizim burada e, gazlarda önemli bir farkımız var. Gaz hesaplamalarında sıcaklık birimi olarak arkadaşlar biz Kelvin'i kullanıyoruz. Yani sıcaklık birimi Kelvin olmak zorunda. Biz santigrat derece falan kullanmıyoruz burada. Peki bize santigrat verirse ne yapacağız? Onu dönüştüreceğiz. Sana Celsius verirse, Celsius verirse bunu dönüştürmen gerekiyor Kelvin'e. Bunun da dönüştürmesi çok kolay. Şurada görmüş olduğunuz gibi K Kelvin, işte burada da Celsius. Burada verdi sana ne verdi? yirmi yedi derece verdi. Dedi ki sana yirmi yedi derecede bir gaz. Gidip sen formülde, ileride göreceğimiz formüllerde o yirmi yedi dereceyi kullanamazsın. Diyor ki sana gazlarda Kelvin kullanman gerekiyor. O zaman ne yapacaksın? Bu formülü de yerine koyacaksın. Formül sana diyor ki Kelvin'i bulmak için, Kelvin'i bulmak için iki yüz yetmiş üç diye kalıp bir rakamın var. Buna şu derecedeki şeyi buraya yanına yazacaksın. O zaman Kelvin'deki de değerini bulmuş oluyorsun. Ne oluyor? iki yüz yetmiş üçe yirmi yediyi eklersen üç yüz oluyor. Demek ki yirmi yedi derece derlerse siz gidip bu yirmi yediyi kullanmayacaksınız. Gidip direkt sıcaklık yerine üç yüzü yazmanız gerekiyor. Termometrelerle ilgili de hani suyun donma noktası, kaynama noktası var. Suyun kaynama noktası Celsius'ta yüzdür. Kelvin'de üç yüz yetmiş üçtür. Donma noktası Celsius'ta sıfırdır. Kelvin'de iki yüz yetmiş üçtür. Onu, onunla ilgili çok fazla hesaplama Y G S ve dokuzuncu sınıf kısmında görmedim kimyada. Müfredata göre bakıyorum hani bunda kitaplarda, M E B kitaplarında falan ne, neler varsa, ne tarz, e, şeyler geçiyorsa ben onları aktarmaya çalışıyorum. Ve gördüğüm kadarını anlatıyorum. Fahrenheit ile ilgili de bir şey görmediğim için onu da buraya koymadım. Genelde zaten Kelvin ve Celsius arasındaki ilişkiler size sorulur. Burada unutmamanı istediğim bir şey var. Neydi o? Bir gazın sana hacmi denirse. Sana atıyorum dedi ki X gazının şu kadar hacmi var. Şimdi bakıyorsun böyle havada falan göremezsin o hacmi. Ne yaptığını bilemezsin. O zaman sana bir gazın hacmi denilirse kapalı bir kaptaki gazın hacminden bahsediyordur bu adam. Çünkü o kapalı kaptaki, e, neyle alakalıydı? Bu kapalı kaptaki hacim neyse gaz da içerini doldurduğu için aynı hacime sahipti. Şimdi ne yaptık? İşte basıncı bahsettik, hacmi bahsettik, sıcaklığı bahsettik. Sıra miktarda. Miktar en çok, e, böyle herkesin bana sorduğu, sürekli hocam mol ko-, konusunu anlatın, mol konusunu anlatın dediği konu. Ancak yine baktım ben Y G S ve dokuzuncu sınıf kısmındaki, e, müfredatta mole çok fazla böyle hesaplama kısmı olarak girmemiş ve o kısımları, hesaplama kısımlarını daha çok on birinci sınıf kısmına atmıştı yanılmıyorsam. Ben dediğim gibi kitaplarda yine müfredatta dokuzuncu sınıf ve, e, dokuzuncu sınıf olunca dolayısıyla Y G S oluyor. O müfredatta ne varsa o kısımlardan bahsedeceğim.
Gazların miktarını belirtmek için mol sayısı ve mol kütlesi kullanılır hesaplarda. Hesaplamalar yapacağız. Burada mol sayısı ve mol kütlesi kullanılıyor. Kullanılma nedeni ise gazların miktarını belirtmek için. Peki bu adamlar manyak mı? Niye gidip bizim işimizi zorlaştırıyorlar? Niye biz bir gaz, iki gaz, üç gaz diyemiyoruz? Burada da ben sana soru soruyorum. Diyorum ki Ayşe teyzemiz var burada. Ayşe teyzemizin önünde ne var? Pirinç taneleri var. Pirinç tanelerini Ayşe teyze sayabiliyor. Çok sıkıcı bir iş olsa bile istese sayar. Hani parmaklarıyla, tırnaklarıyla çeker çeker ve sayar. Ancak sana atom ve molekülleri say desem böyle bakarak tırnaklarında atom ve molekülleri sayabilir misin? Tabii ki de cevabın sayamazsın. Çünkü bunlar çok küçüktür. Çok küçük oldukları için de fiziksel yollarla sayılamazlar. İşte bu tek çeşit sayılamayacak çoklukta olan maddenin miktarını ifade etmeye etmede S I biriminde mol birimi kullanılıyor. Bu mol kavramının ortaya çıkmasının muhabbeti de bu. Adamlar sayılsın diye hani böyle bir sayılamayacak olduğu için böyle bir kavram kullanmışlar ve bunun üzerinde gidiyorlar. Ki burada önemli bir şey geliyor arkadaşlar. Bu yıldızı kesinlikle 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 bilmeniz gerekiyor. Avogadro sayısı kadar tanecik içeren madde miktarına biz bir mol diyoruz. Tekrar ediyorum, buradaki ünlem önemli. Avogadro sayısı kadar tanecik içeren madde miktarına biz bir mol diyoruz. Şurada bir ne var? Madde var. Bu maddenin içerisindeki tanecik sayısı eğer Avogadro sayısı kadar ise biz buna eşittir bir mol diyoruz. Bunun içerisinde atıyorum dokuz tane tanecik var. Tamam mı? dokuz tanecik var. dokuz tanecik varsa bu bir mole eşit değildir. Avogadro sayısı kadar içinde tanecik varsa o bir mole eşittir. Peki Avogadro sayısı ne hocam? Avogadro sayısı, Avogadro sayısı diyorsun. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Zaten birazdan aşağıda göstereceğim. Avogadro sayısı karbon on iki izotopunun on iki gramında bulunan atom sayısına deniyor. Avogadro sayısı N A ile gösteriliyor. Eskiden dediğim gibi işte N sıfırda gösteriliyordu, N diye de gösteriliyordu ama şimdi baktım N A diye sadece gösterilmiş. Diğer gösterimleri yok. O zaman ben de bunu bu şekilde verdim. N A ile gösteriliyor Avogadro sayısı. Bunu da aklında nasıl tutacaksın? N nedir? E işte İngilizce'de number, number sayı. Burada da A'da Avogadro'nun A'sı, Avogadro sayısı. Number, Avogadro, number of Avogadro artık nasıl aklında tutarsan. Bu sana kalmış. Avogadro sayısını bil. Yani bence ezbere bil. Yine bazen şöyle sorular da geliyor. Hocam işte ben karbonun altıya on iki olduğunu, işte ne bileyim oksijenin sekize on altı olduğunu ezberlemek zorunda mıyım? Bana sorularda parantez içerisinde verir mi? İşte şey yapmam gerekiyor mu? Ya bence bir öğrenci ilk yirmi elementi zaten bilmesi gerekiyor bence. Ama verirler, o ayrı. Ama bence bilmen senin için çok daha iyidir. Ama bunları genelde veriyorlar Avogadro sayısıyla da ilgili. Ama bence bilin yani. İlk yirmiyi ve Avogadro sayısını bilin. Çok böyle karışık ezberlenmeyecek şeyler değil. Zaten soruları çözdükçe bunlar aklınızda kalıyor. Aklınıza yerleşiyor. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bu kadar basit. bir mol maddede altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanecik vardır. bir mol maddede bu kadar tanecik var.
Ne demiştik biz? Avogadro sayısı kadar tanecik bir moldü. O zaman ne diyoruz? Avogadro sayısı bu. Avogadro sayısı kadar tanecik bir moldür. İşte bunun da anlamı, mantığı bu. Buradaki tanecik olan, yani bu tanecikler atom olabilir, molekül olabilir, formül birimi olabilir, iyon olabilir, elektron olabilir veya daha başka tanecikler veya tanecik grupları da olabilir arkadaşlar. Buradaki tanecik yerinde bunlar da olabilir. Örnek H iki O molekülü. Şimdi H iki O molekülünü inceleyerek bakacağız, anlamaya çalışacağız. Burada bir kap içerisinde bir mol su var. Yani bir mol H iki O var. bir mol suda altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane H iki O molekülü vardır. İşte bu kadar tane molekül olduğu için hatta bu bir moldür. Tersten okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada tersten oku da demişim. O da bu. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane, yani Avogadro sayısı kadar H iki O molekülü bir moldür. En başta şurada söylediğim gibi ne demiştik? Avogadro sayısı kadar içeren tanecikler neydi? Bir moldü. Hep işin mantığı bu aslında. Cümleyi kurarsanız işleri rahatlıkla götürürsünüz. Avogadro sayısı kadar molekül, Avogadro sayısı kadar atom, Avogadro sayısı kadar tanecik, formül birimi, bunlar da kullanılabiliyor tanecik yerine. Şimdi bu noktaya bakalım. Burası önemli arkadaşlar. Buraya dikkat. Her bir H iki O molekülünde, her bir H iki O molekülünde, bak bir mol demiyorum. Bir tane molekülde, yani her bir bu bir molün içerisindeki her bir H iki O molekülünde iki tane H atomu, yani hidrojen atomu, bir tane de oksijen atomu vardır. Her bir H iki O molekülünde. Ancak biz şurayı düşündüğümüz zaman burada bir mol H iki O molekülü, yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane H iki O molekülü var burada. O zaman ne dedik? Buraya dikkatli bakarsak bir şey göreceğiz. bir mol H iki O'da, yani bir mol suda veya diğer bir deyişle altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane suda, su molekülünde iki mol H atomu vardır. bir mol oksijen atomu vardır. Şimdi bunu buradan göstermeyeceğim. Kafanızın karışacağını biliyorum. Bunu ayrı şekilde size açıklamak istiyorum. Burada baktığımız zaman şöyle, şu sorudan önce şurada size anlatmak istiyorum. bir mol H iki O'da dedik. bir mol H iki O'da bir molekül değil, bir mol. Bunda iki mol hidrojen atomu var dedik. bir mol de oksijen atomu var dedik. Bazı arkadaşlar şunu, şunu söyleyebiliyor. Hocam bu bir mol diyorsunuz ama bu bir molden nasıl toplamda üç mollük bir şey oluşabilir veya nasıl üç mole ayrılabilir? Baktığın zaman, hani şöyle tersten baktığın zaman iki mol H varmış, bir mol de oksijen varmış. Bu ikisini toplarsam ben diyorsun üç mol yapıyor. Aslında buranın üç mol olması gerekmez mi diye sormaman gerekiyor burada. Bunu sorguluyorsan sen mol kavramını bilmiyorsun demektir. Mol kavramı arkadaşlar böyle bakkal hesabı bir ile ikiyi topla burasının üç mol olması gerekiyor gibi bir şey değil.
Mol kavramı farklı bir kavram. Farklı bir hesabı var. Mol kavramında katsayılar kullanılıyor. Hani burada çok onun içine girmek istemiyorum ama size kabaca gösteriyorum. Burası hani doğru değil, sadece anlatmak için kabaca gösteriyorum. Normalde buralarda bir bölü ikiler, burada H ikiler, O ikiler yapmak gerekiyor. Sırf buraya da mantığını anlamanız için gösteriyorum. Buraya baktığınız zaman şu kısım giren, bu kısım ürün. Bu böyle yazılmaz ama diyorum, tekrar söylüyorum, böyle kabaca gösteriyorum bunu şu an. Bu şekilde yazılması doğru değil. Baktığımız zaman bir, iki, bir. Bu demek istiyor ki sana, bu demek istiyor ki sana bir mol, bir mol H iki O ayrıştığı zaman, ayrıştığı zaman iki mol hidrojen, bak katsayısından dolayı bir mol de oksijen, tamam mı? Oksijen atomu. Bu bu şekilde yapılır. Bu iki ile biri topladım, buranın üç mol olması gerekiyor diye bir şey yok. Öyle düşünmüyorsun. Neden neden? Bu farklı bir hesap yöntemi. Molde bakkal hesabı düşünmüyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni bu. Peki size şunu sorarlarsa, sorularda size zaten bunlar gelir. bir mol H iki O'da kaç mol atom vardır? Toplam kaç mol atom var? Adam sana sormuyor ki hidrojen mi oksijen mi? Burada toplam kaç mol atom var? Normalde şöyle bakacaksın. Burada hiçbir şey yoksa bir vardır. Hayali bir bir vardır. bir burada var. iki tane de burada var. Toplamda üç mol atom vardır. Eğer sen bunu bir mol diyorsan. Veya şöyle düşünürsen bir tane, bir tane H iki O molekülünde, bu sefer molekül diyoruz, iki tane hidrojen vardır. Bir tane oksijen vardır. Eğer böyle yazarsan böyle, ama mol yazarsan bu şekilde olacak. Bunu yaptık, bunu gösterdik. Bir diğer şey, mesela sıfır virgül beş mol deseydi N H üçte kaç mol atom var? sıfır virgül beş mol N H üçte kaç mol atom var? Bak, bir mol için sen direkt şunu bilirsin. bir mol olduğu zaman şurada hiçbir şey yoksa hayali bir bir vardır. bir ile üçü toplarsın dört. Yani bir mol olduğu zaman dört mol atom varmış bu yapıda. N H üçte bir mol için dört mol atom varmış toplam. Peki adam bize sıfır virgül beş molde kaç var diyor. sıfır virgül beş mol oran orantı kaçtır? Yarıya bölünmüş, yarıya bölünmüş. Soru işareti burada ikidir arkadaşlar. Demek ki sıfır virgül beş mol N H üçte toplam iki mol atom vardır. Peki sıfır virgül beş mol N H üçte kaç mol N atomu vardır veya azot vardır? Ona bakarsak şöyle düşünelim yine. bir mol N H üçte bakıyorum burada hiçbir şey yoksa bir var dedik. bire bir, bir mol N H üç bileşiğinde baktığımız zaman bir mol N atomu var ve üç mol ne var? Hidrojen var. Ama sıfır virgül beş olursa bire bir ise sıfır virgül beşe de sıfır virgül beş N mol atom olacak. Bu N atom olacak. Ve bunun bire üç ise bak bire üç hidrojen. Bunun üç katı da bir buçuk mol H atomu var diyoruz. İçerisinde sıfır virgül beş mol eğer N H üçünüz varsa. Burası biliyorum biraz kafa karıştırıcı. O yüzden bununla ilgili soru çözümünde buraları daha rahat otur-, oturtacağız. O yüzden merak etmeyin. Unutma, bir tane H iki O molekülü bu. Bak baktığın zaman bu bir tane H iki O molekülü. Bu üç tane H iki O molekülü. Ancak şuna baktığın zaman bunun içerisinde bir mol H iki O varsa bunda altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane H iki O molekülü ancak işte bir mol yapıyor. Bu bir mol değil. Bu da bir mol değil. Ancak altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane H iki O molekülü bir moldür diyoruz. Gazların hacmini sıcaklık ve basınç etkiliyor arkadaşlar. Bu yüzden biz mesela bir gaz hacmi derken, bahsederken belirli bir sıcaklıktaki ve basınçtaki gaz hacminden bahsediyoruz. Tekrar ediyorum, gaz hacmini yani V'yi T ve P etkiliyor. Sıcaklık ve basınç etkiliyor. Biz diyoruz ki işte gazın hacmi atıyorum beş V. beş V ama bu hangi sıcaklıkta, hangi basınç altında önemli. Bunu bilmemiz gerekiyor. İşte burada iki tane şey var. Birincisi, eskiden normal şartlar altında deniyordu. Şimdi baktım standart koşullar diye geçiyor. Fark etmez. İkisi de benzer şeyler zaten. Normal şartlar altında yani N Ş A'da veya standart koşullar size denilirse, standart koşullar veya normal şartlar altında denilirse sizin direkt şunu bilmeniz lazım. Bu sıfır santigrat ve bir atmosfer basınç altında demek. Basınçta demek bu gaz. sıfır derecede ve bir atmosfer basınç altında bulunuyor demek bu, bu gaz. İşte X gazı standart koşullarda diyorsa bu sıfır derece ve bir atmosfer basınçta. Direkt bunu bileceksin. N Ş A'dan yani normal şartlar altında bütün gazların arkadaşlar, bütün ayırma yapmıyoruz. Eğer sıfır derece ve bir atmosfer basınçlı bir ortamdaysa, yani standart koşullardaysa bu gazlar X gazı olur, Y gazı olur, Z gazı olur fark etmez. Bunların hepsinin, bütün gazların bir molü yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyorlar. Bir diğeri de size eğer oda koşulları denirse, oda koşulları yirmi beş derece ve bir atmosfer basınç demek. yirmi beş derece ve bir atmosfer basınç aklınıza gelecek oda koşulları denildiği zaman. Oda koşullarında ise bütün gazların bir mol arkadaşlar yirmi dört virgül beş litre hacim kaplar. Bunları arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili böyle çok uç örnekler veya uç sorular, e, Y G S ve dokuzuncu sınıf kısmında görmedim. Ama okul sınavınızda hocanız sorabilir mi onu bilemem. Baktım bunların asıl hesaplama kısımları on birde, on ikide var mı hatırlamıyorum. on birde vardı herhalde. Ama baktığım müfredat kısmında ne varsa ben size onlardan bahsediyorum. Bunları ama bilmeniz gerekiyor. Size eğer normal şartlar veya standart koşullar derse hemen sıfır derece bir atmosferi bileceksin. İşte oda koşulları derse hemen yirmi beş derece bir atmosferi bileceksin. Ve standart koşul diyorsa hemen yirmi iki nokta dördü yapıştır.
İşte oda koşulu derse yirmi dört virgül beşi yapıştır. Peki hangisi daha çok çıkar? Tabii ki de N Ş A daha çok çıkar. yirmi iki nokta dört ile ilgili çok fazla şunları göreceksiniz. on bir nokta iki litrelik şu gaz. İşte normal şartlar altında on bir nokta iki litrelik bir gaz kaç moldür falan. Bunlar da gelecek. Bak diyorum ya bir mol. Hadi gel yapalım. bir mol gaz yirmi iki nokta dört ise işte adam sana on bir nokta iki e, litrelik gaz diyor. Hemen böyle içler dışlar yapacaksın. İşte oran orantı ne olur? sıfır virgül beş molmüş bu gaz. Tamam mı? Ondan sonra mol kütlesi hesabına geleceğiz ki onu da işte şimdi bahsedeceğim. Mol kütlesi. Mol kütlesi de şu. bir mol atomun ya da bir mol molekülün kütlesine biz mol kütlesi diyoruz. Ve bunu M A ile gösteriyoruz. Büyük M A. İşte burada atomun, atom diye düşünürsek bunu, atomun mol kütlesi, mass. Böyle düşünebilirsiniz. Mass, kütle, atomun kütlesi veya mol kütlesi, M mol, oradan düşünebilirsiniz. Ve şunu unutma, N A tane demek bir moldü. N A neydi? Avogadro sayısıydı. Avogadro sayısı yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demek bir moldü. Bunu da unutma. Bir örnek yapalım. Oksijen atomunun, yani bir örnek yapalım derken cümle olarak söylemiş burada. Oksijen atomunun mol kütlesi on altı gramdır. İşte periyodik tabloya bakarsın sen nasıldı veya işte sorularda hep oksijen nasıl verilir? sekize on altı verilir. İşte bu. Bu mol kütlesi. Oksijen atomunun mol kütlesi on altı gramdır. Hocam bu hani kütle numarası değil miydi dersen, gerçi o zaman da hani biraz böyle anlam kargaşası oluyor. Mol kütlesiyle kütle numarası aynı şey mi falan filan. Böyle kafalar biraz karışabiliyor. Onu daha çok şöyle düşünün siz. Bunu e, gram bölü mol olarak veriyor. Zaten birazdan göstereceğim. Mol kütlesini gram bölü mol olarak veriyor. Onu zaten sizi, size soruda verecek. İşte diyecekse diyecek ki oksijenin işte mol kütlesi nedir? İşte on altı gram bölü moldür diye verecek. Sen oradan bunu zaten yapacaksın. Kütlesi bilinen bir gaz örneğinin mol sayısı yine verilmemiş ama hani ben bunu ekledim. Yine böyle bulabilirsiniz. Mol, molü de N ile gösteriliyor. Mol de N ile gösterilir. N bölü M A'dır. Molü bulmak istiyorsanız. Bu cümleden e, bir şey anlamadığınızı biliyorum. O yüzden bir tane örnek e, yapabiliriz. Veya ben burada örnek çözmedim. E, onu soru kısmına da gösterebilirim. Bir tane örnek sallasam mı diye düşünüyorum şu an. Hadi sallayalım bir tane örnek o zaman. Oksijen atomun mol kütlesi on altı grammış. Tamam mı? Bize de şöyle söylemiş olsun. Ee, bize ne vermiş olsun? Kütlesi, kütlesi, kütlesi e, kırk sekiz gram olan, gram olan veya oksijen mi diyelim? altmış dört olsun. altmış dört gram olan O iki molekülü Kaç moldür? Tamam mı? Kaç moldür? Ne kadar böyle kötü yazmış, Japonca gibi, gibi yazmış, Çince gibi yazmış olsam da anladınız siz. Kütlesi altmış dört gram olan oksijen molekülü, O iki molekülü kaç moldür? Şimdi bakıyorum. Bana neyini vermiş? Mol kütlesini vermiş. Bir tane oksijen atomunun mol kütlesi on altıymış. O zaman O iki dediğine göre iki tane oksijen atomu var. O zaman oksijen atomunun mol kütlesi veya O ikinin mol kütlesine baktığım zaman otuz ikidir. Burada aşağı gidip arkadaşlar o on altı yazmazsınız. Çünkü burada O iki. Yani O olsaydı on altı yazacaktınız ama O iki olduğuna göre bunun mol kütlesi O ikinin otuz iki olmuş oluyor. E kütleyi ne vermiş bize soru? Demiş ki kütlesi altmış dört gram olan. O zaman altmış dördü de gelirsin buraya yazarsın. Bak bu ne geldi, ikisini bölersem iki mol. Demek ki kütlesi altmış dört gram olan O iki molekülü iki molmuş. Hani bunu basitçe şu an salladım bir tane soru. Yine başka tarz bu tarz sorular da yapılabilir. Kütlesi bilinen bir gaz örneğinin mol sayısını dediğim gibi bu formülden bulabilirsiniz. Eğer buradan kafanız karıştıysa hani şöyle de yapabilirsiniz bunu. İşte o, o oksijen atomunun kütlesi işte kırk sekiz olduğuna göre bunun işte mol sayısı nedir? Bu sefer de ne yapacaksın? Paydayı on altı alacaksın. Çünkü oksijen atomu demiş. Bunu da kırk sekiz demiş. Buradan da üç molü bulursun. Oksijen O iki derse ama molekül derse o zaman otuz iki alman gerekiyor. Bunlar da küçük küçük böyle kafanızı karıştıracak ama aslında temel noktaları bilirseniz kafanızın karışmayacağı yerler. Ve bir şey daha, bir molekül arkadaşlar bir mole eşit değildir. Bak bir molekül diyorsa demin oksi-, e, H iki O'da göstermiştim. Bu bir nedir? Bu bir tane, bir tane H iki O molekülü. Molekülü. Bir de düzgün yazsam tamam olacak. Bir tane H iki O moleküldür. Ama bir mol demek altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bu molekülden demek. O yüzden bir molekül eşit değildir bir mole. Bir molekül arkadaşlar bir tanedir. Bak bir molekül diyorsa bir tane. Ama altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane veya molekül derse, yirmi üç tane molekül derse işte o bir mol oluyor. Size işte adamlar gidip böyle zor zor hesap sorularını Y G S'de falan sormazlar. Öncüllü sorularda adam sana bu tarz çeldirici sorular soruyor. Sonra diyorsunuz ki hocam işte niye böyle zor, karışık, kuruşuk sorular çözmüyorsunuz? Ben hoca olsam onu soracağıma sana bunu sorarım. Buradan da çok kişi elerim arkadaşım. Çünkü işin olayın mantığı burada. Sana paso böyle sürekli zaten bir dakika içerisinde çözülmelik sorular veriyorlar. Kimya sorularını kolay veriyorlar. Bu tarz bilgi soruları, çeldirici sorular sorarlar. Şimdi ilk iki gaz videosu ile ilgili gaz konusu daha bitmedi. Ancak gazlarla ilgili bir iki konu anlatımlarını yaptık, bitirdik. Şimdi o ilk iki video ile ilgili ben bir konu on soru yapacağım. O bir konu on soru videosu hazır olduğu zaman sağ üst köşedeki kartlardan ve açıklama kısmındaki linkten o videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, iki yeşil kısımdan videoyu beğenin, üç siyah kısımda videoya yorum yapın, dört pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın.
Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.